Herkese merhaba. Geçen videolarımızda ne yaptık? If'leri öğrendik, koşul ifadelerini öğrendik. Şimdi bu if'leri daha basit, daha güzel yazabilmemizi sağlayan Python kuralını göreceğiz. Ee, bunu niye kullanıyoruz? Mesela bazı durumlarda kullanatlık if blokları yazmamız gerekebiliyor. Şimdi uzun uzun if, parantez aç, koşulu yaz, iki nokta bırak, blokun içerisine gir. İşte bloktan çık, ondan sonra else yaz, şunu yap, bunu yap. Bununla mı uğraşacağız? Yoksa ya kodum zaten benim bir satır. O if'in içerisinde zaten sadece bir satırlık işlem yaptıracağım ben. Bunun için bana bu kadar kod yazdırma. Daha okunabilir, daha güzel, e, tek satırda işi bitir- bitirebileceğim pratik bir yöntemi var mı diye arıyorsanız pratik yöntem bu. Dediğim gibi daha çok programın okunabilirliğini, hani okunabilir kod yazmaktan falan bahsediliyor ya, işte okunabilir kod yazma üzerine e, biraz daha geliştirilmiş bir olay. Şimdi örneğimiz ne olsun? Örnek üzerine konuşalım biraz da. Örneğimiz şöyle bir şey olsun. Kullanıcıdan bir sayı alalım. Eğer bu sayı sıfırdan küçükse o sayının mutlak değerini alalım mesela. Hemen yazmaya başlıyorum. Sayı dedim, bir hafızada bir değişken oluşturdum. Ardından input dedim ve input mesajımı yazmak üzere parantezimi açtım. Ne yazacağım? Lütfen sayı giriniz diyeceğim. Lütfen sayı giriniz diyeceğim. İki nokta üst üste koyacağım ve ne olacak? Dışarıdan input'tan bana bir sayı gelecek, değil mi? Ama bu sayı, sayı da gelse, rakam da gelse, işte harf de gelse, ne gelirse gelsin, işaret de gelse bunların hepsi bir string değer olacak. Yani metinsel bir ifade olmuş olacak. Benim bu gelen değeri ayrıca integer'e çevirmem lazım ki onun sıfırdan büyük olup olmadığını bir kontrol edeyim. O yüzden ben buraya geliyorum ve diyorum ki integer diyorum, parantezimi açıp bu input'u parantezin arasına alıyorum. Input'tan gelen değeri doğruca buradaki int şeyi, e, parantezlerin içindekini integer olarak bana verecek ve ben ne yapacağım? Atama operatörüyle bunu sayı değişkenime göndereceğim. Çok güzel. Şu anda benim elimde kullanıcıdan gelen integer, yani tam sayı veri tipinde bir veri var. Şimdi ben bu verinin, yani sayının sıfırdan büyük olmadığını, büyük olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. E şimdi ben ne yapacağım? Buraya gelip if yazacağım. Sayı büyüktür, işte büyük eşittir sıfır mı? Evetse bir şey yapma, hayırsa mutlak değerini al vesaire falan. Uzun bir işlem yapacağım. Ya çok uzun sayılmaz ama gene yapmak istemediğim bir işlem yapacağım varsayalım. Yani ufacık bir kod programda yazayım geçeyim kafasındayım. Ne yapacağım? Hemen şöyle bir şey yapacağım. Anlayabilmemiz için, kolay bir anlaşılabilmesi için öncelikle şöyle bir fonksiyon, şey fonksiyon diyorum, e, değişken oluşturalım. Diyelim ki filtreli sayı, hani biz o gelen sayıyı sonuç olarak filtrelemiş oluyoruz. Yani eğer bir filtreden geçirmiş oluyoruz gibi düşünebilirsiniz. Eşittir dedim. Ne olacak bu filtreli sayı? Sayı olacak. Eğer sayı olacak ama eğer if şöyle Sayı değişkenim büyük eşittir sıfır ise sayı buraya atanacak. Şimdi evet, birazcık kafa karışmış olabilir ama çok kolay, hiç hiç şüphelenmeyin. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Ne yapacağım? Sayı değişkenimi eğer sayı değişkeni sıfırdan büyükse buraya atayacağım. Ne yapacağım? Sayı değişkenimi atayacağım. Eğer sayı değişkenim sıfırdan büyükse. Peki değilse ne yapacağım? Değilse buraya direkt else yazacağım ve aksi hali gerçekleşmesi durumunda olacak işlemi yazacağım. Hani atanacak işlemi yazacağım. Peki ne atanacak? Mutlak değeri alınmış hali. Şimdi Python'da sayılarla işlem yapmamız için bize hazır olarak gelen bir modül var. Math, Math modülü. Matematiksel işlemleri hazır bir şekilde elimizin altından bulmuş gibi. Hani avucumuzda bulmuş gibi derler ya. O şekilde kolayca yapabildiğimiz işlemler. Mesela ne diyelim? Şuraya bir math yazacağım. Math dedim, enter'a bastım. Yukarıda import etti zaten modülü. Buraya nokta koyduğum zaman, şöyle nokta koyduğum zaman bana bütün bunların fonksiyonlarını döndürüyor. Arasında faktöriyelini almaktan tut, işte sayıyı yukarı yuvarlama, aşağı yuvarlama, karesini alma, karekökünü alma, her şey var burada arkadaşlar. Bunları e, merak ettikçe, araştırdıkça, böyle yazdıkça, öyle söyleyeyim, yazdıkça aklınıza işte takılacak. Mesela ya benim şu an kare alma işlemine ihtiyacım vardı. Python'da nasıl kare alınıyor? Math işte kare almak falan diye yazdığınız zaman zaten çıkan bilgiler bunlar. O yüzden ben burada size gelip işte bu bunu yapar, şu şunu yapar, şu şunu yapar diye anlatsam bile bunlar aklınızdan gidecektir. Zaten biz eğitimimiz boyunca bunlarla çok çok haşır neşir olacağız. Şimdi benim kullanacağım ne? Benim kullanacağım F A B S. A B S'den farkı şey oluyor. Bilenler belki bilenler için söylüyorum. A B S'den farkı ondalıklı sayı olarak bana döndürmesi için F A B S. Yani ondalıklı bir sayı bile gelse, gelmez de ondalıklı bir sayı bile gelse bana e, ondalığı koruyarak gönderen bir fonksiyon. Ama integer'da da kullanabiliyoruz. Yani bize integer gelecek şu anlık. Integer'da da kullanabiliyoruz. Hiçbir problem yok. F A B S yazdım ve içerisinde bir parametre vereceğim. Parantezlerimi açtım. Peki neyi vereceğim? Ben sana sayıyı vereceğim. Sayı dedim buraya. Enter'ıma bastım. Ve ne olmuş oldu? Şöyle bir şey olmuş oldu. Şu anda bir integer bir sayı aldık dışarıdan. Bu integer sayı ne olacak? Integer sayı buraya atanacak. Eğer sayı büyük eşittir sıfır ise. Sayı büyük eşittir sıfır ise sayıyı atacaksın. Else o zaman math nokta F A B S metoduyla mutlak değerini aldığım sayıyı atacaksın. Yani bu bana sonuçta bir fonksiyon yani. Fonksiyonları şu anda tam görmedik ama e, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu bize geri bir değer döndürüyor. Hemen bir sonraki bölümde fonksiyonları göreceğiz zaten. Bu bize geri bir değer döndürüyor ve buradaki veriyi buraya atıyoruz. Eğer yanlış olursa. Doğru olursa buradaki veriyi. Hemen şöyle yazdıralım isterseniz.
Print diyelim ve parantezimizi açalım. Filtreli sayı diyelim. Bir de yazabilsem. Hı, tamam. Run diyelim. Çalıştıralım. Bir sayı giriniz. Eksi on girelim arkadaşlar. Şöyle. Eksi on. Buradakisini silelim. Şöyle eksi on diyelim. Bakın bana on nokta sıfır, hani F A B S kullandık ya. Ondalıklı olarak gene şey yapıyor, ayarlıyor, döndürüyor. Şimdi burada gelip mesela on yazarsak bana on değerini döndürecek. Ha, neden burada sıfır yok hocam? Bakın burada bize bir ondalıklı değer döndürüyor veri tipi olarak. Ama burada zaten integer, direkt integer olarak giriyor zaten. Neyse, her neyse. Bu örnekte kafanız karıştıysa farklı bir örnek yapalım. Ama farklı bir örnek yapmadan önce kafanızı biraz daha karıştırayım. Mesela biz geldik ya buraya, işte sayı değişkenimizde dışarıdan gelen veriyi tuttuk değil mi? Dışarıdan gelen veriyi ne yaptık sonra? İşte buraya atayacağız değil mi? Filtreli sayıyı atacağız. Eğer sayı sıfırdan büyükse filtreli sayıyı atacağız. Bunu bu şekilde de yapabiliriz. Buraya sayı yazarım. Düz sayıyı, normal sayıyı eğer sıfırdan büyükse normal ata. Tamam. Ama else değilse math nokta F A B S yani mutlak değerini alarak ata. Bu şekilde de tekrar sayıyı ben burada kullanabilirim. Buraya gelip sayı dediğim zaman ne olmuş oluyor? Ben bunu aslında gizli bir şekilde filtrelemiş oluyorum. Bakalım hemen programımızı çalıştıralım. Buraya gelip ben eksi on yazdığım zaman bana on değerini tekrardan verecektir. Neyse. Bunlar zamanla oturacak zaten. Şimdi başka bir örnek yapalım. Hem de bu üç koşullu, yani birden fazla koşullu if'leri tek satırda yazmaya çalışalım. Gene bir verimiz olsun ve bu verimiz şöyle bir şey diyelim. Eğer on sayısından büyükse ikiye eğer on sayısından küçükse iki ile çarpalım. on sayısından büyükse ikiye bölelim ve on sayısına eşitse e, bu sefer de hiçbir şey yapmayalım, tamam mı? Böyle bir şey yapalım. Şimdi gene eski yöntemi kullanacağım. Önce anlayabilmemiz için. Gene buraya gelip islenmiş deger diyelim ve şöyle diyelim. İşlenmiş değer ne olacak? İşlenmiş değerim benim sayı olacak. Eğer sayı değerim ona eşitse olacak. Şöyle eşit eşittir. Atama operatörü kullanmıyoruz. Eşit eşittir diyoruz. Ne dedim ben burada? Eğer sayım ona eşitse o zaman sayıyı buraya atayabilirsin. Peki ona eşit değilse o zaman buraya else yazıyorum.
Ne olacak? Buradaki değer sayı çarpı iki olacak değil mi? Şimdi ne yaptık biz burada? Else dedik, o zaman ikiye çarptık. Şimdi ne yapacak bu? ona eşitse normal sayıyı yazacak. Eğer ona eşit değilse iki ile çarpacak. E şimdi ondan küçük olanlar da var, büyük olanlar da var. Nasıl bunu ayırt edeceğim? Nasıl ayırt edeceğim? Şu şekilde. Gene bir if yazacağım buraya. Sayı çarpı iki demiştim ya. Ne zaman olacak bu? If sayı şöyle küçüktür. Şöyle küçüktür on diyeceğim. İşte ne olmuş oluyor bu sefer? Buna da bir koşul getirmiş oluyorum. Eğer bu koşulların hiçbirisi olmazsa else, o zaman ne yapacaksın? Sayı bölü iki diyeceksin. Bu arada burası ondan, sayı ondan küçükse değil, sayı ondan büyükse iki ile çarpacağı için buraya büyüktür işareti yazmam gerekiyormuş. Kusura bakmayın. Sayıyı değişkene atacağım ama if sayı eşittir on ise direkt sayıyı atacağım. Değilse else, bu sefer ne yapacağım? Sayı çarpı ikiye atacağım. Ama nasıl atacağım? Eğer sayı büyükse ondan, o zaman bu sayıyı ikiye atacağım. Eğer bu da değilse o zaman else, o zaman da bunu yapacağım. Tekrar bir koşul ifadesi yazmama gerek kalmıyor çünkü. Hani sonuç olarak ondan büyük olabilir, küçük olabilir ve eşit olabilir. Bu üç ihtimali de ben burada görebiliyorum. Bu kısım belki de kafanızı karıştırmış olabilir. Bu kısma tekrar tekrar odaklanın. Kendi örneklerinizi yapın. Çok çok daha iyi olacaktır. Dediğim gibi if sayı ondan ona eşitse sayı değişkenimi doğruca göndereceğim. Else sayı çarpı ikiyi göndereceğim. Ama koşulum ne? Sayının ondan büyük olması. O zaman sayı çarpı ikiyi göndereceğim. Else sayı bölü ikiyi göndereceğim. Hemen yazdıralım, görelim. Print. Şöyle islenmiş değer diyelim ve sayımızı run ederek görelim. Sayı girelim. Ne diyelim mesela? on diyelim mi? on dedik. Hep burada yazıyorum. Şöyle bunu alırsam, silersem konsola yazacağız. on diyelim. on değerimizi gene bize verdi. Peki ondan büyük bir değer verelim şimdi. Ne diyelim? İşte on iki diyelim. Bize yirmi dört değerini verdi. Daha önceki yapmış olduğum yöntem gibi. Sayı değişkenimde ben, e, şu anda integer değeri tutuyorum değil mi? Sayı değişkenimi bir filtreden geçirip tekrar sayı değişkenimi atabilirim. Bu şekilde tekrar sayı değişkenime gizli bir şekilde filtrelemiş olabilirim. O zaman ne olacak? Ben burada sayımı alacağım. Sayımı aldım. Bunu güzelce işledim ve sayıya tekrar gönderdim. Yani sayı değerimi ben burada işleyip sayıya tekrar gönderdim. Gene aynı kutucuğu kullandım. Aynı hafıza alanını kullandım. Bu sefer sayı buydu. Buradaki değerde. Buradan gelen değer oldu. Kim bana bir şey diyebilir?
Devam ettiğimizde gene aynı sonuca ulaşacağız zaten. Gelip buraya işte beş yazarsam bu sefer sayının işte ikiye bölümünü görmüş olacağım. Dur ya, şu an düşünüyorum da biz sayıyı ilk örneğin başında ne demiştik? Biz sayıyı hani ondan <laughs> büyük olunca mı çarpacaktık? Ondan küçük olunca mı ikiye bölecektik? Ben onu kafam karıştı. Ya işte değişiyor. Hep burası değişiyor sadece. Eğer sayımız ondan büyükse, şu anda yaptığım işlem, eğer sayımız ondan büyükse iki ile çarpılmış halini verecek. Değilse else, o zaman işte ikiye bölünmüş halini verecek. Bunu dediğim gibi ilk aşamalarda zor olabilir, zorlanabilirsiniz. Hep bunu diyorum diye belki de kafanızda bir psikoloji yaratmış olabilirsiniz. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yavaş yavaş biz zaten bunları kullana kullana hep e, işleyeceğiz, öğreneceğiz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. Bay bay.